Başkan Recep Tayyip Erdoğan öğrencilerden cep telefonu ve bilgisayarda vergi almayacaklarını açıkladı. Ayrıntılar için sözü Haber muhabiri Kübra Kılıç ve konuğuna bırakıyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gençler için bu güzel haberi aslında dün vermişti. Peki o haber ne? Hemen şöyle yanında çok değerli bir konuğum var. Yeminli Mali Müşavir Muhammet Bayram bizler için de çok güzel bir tablo hazırladı. Hemen isterseniz öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Ardından tabloyu yorumlayalım.
Tabii. Sayın Cumhurbaşkanı dün AK Parti'nin seçim beyannamesi kapsamında gençlere önemli aslında şeyler bahsetti. Burada öncelikle gençlerin ihtiyacı olan cep telefonu, yani akıllı telefon ve tablet bilgisayarlarda vergi alınmayacağının müjdesini verdi. Burada bu ünlü bir telefon markasının fiyat skalasından gösterebiliriz isterseniz. Burada ünlü bir telefon markasının 19.000'den başlayan 45.000'e kadar ilerleyen bir telefon tutarı var. Vergili tutarlar eğer bugün almak isterlerse 19.650 TL olan bir telefon 10.000 TL düşecek. 25.000 TL olan bugün itibariyle telefon 12.722 TL düşecek. 45.000 yani 46.000 civarında olan bir telefon ise 23.414 TL civarında düşecek ki toplamda aslında vergi yükü %96.65. Vergilerin de içeriğini de verdik burada. Kültür Bakanlığı'nın %1'lik bir payı var. TRT'nin payı var %10'luk. ötv matrahımız var. ötv %50 oranında alınıyor. ötv üzerine kdv alındığı için biraz daha fahiş bir fiyat var. %18'de kdv. Yani biz aslında 25 binlik bir telefonu örnek verecek olursak.
Evet, az önce de aslında burada tabloda göstermiştik. 25 milyarlık bir telefon 12.722'ye geliyor. Peki vergi dilimi olarak rakamlara bakacak olursak hemen onları da yorumlayalım.
Evet. Telefonda 25 bin telefonda 128 TL Kültür Bakanlığı'nın payı var. 1271 TL TRT'nin payı var. ötv tutarı 7061 TL. ötv üzerine alınan KDV'nin %18'i KDV'nin de payı 3813 TL. Yani 25 bin telefonun toplamda 12.273 TL'lik bir masraf var. Tabi bununla beraber de bu 12.273 TL'nin alınmamasını, vergisiz bir şekilde verilmesini, yani 25.000 TL tutarlı bir telefonun 12.000'ler seviyesine düşmesini bekliyoruz bu müjdeli haberle beraber. Tabi aynı şekilde diğer telefon markalarının da tutarları buna yakın ve cep telefonu haricinde bilgisayar, tablet almak isterlerse tabletler de aynı şekilde Kültür Bakanlığı payı, TRT payı, ötv, kdv olacağı için yine tutar üzerinden gidersek %100'e yakın bir indirim olacak aslında bilgisayar ve tablet alımında. Gençler için de büyük bir avantaj.
Kesinlikle öyle. Tabii biz şundan da bahsedelim. Bu dilimden bahsedersek ederken çok ünlü bir markanın aslında telefon skalasını şu anda ekranlara taşıdık. Diğer markalarda da aynı şekilde vergi muafı olduğu için aynı aslında düşüş yaşanacak.
Evet, yine aynı şekilde 25.000 TL'lik başka X bir cep telefonu alırlarsa yine 12.720 TL'ye vergisi almış olacaklar. Ya da bir bilgisayar almak isterlerse, tablet almak isterlerse 25.000 TL'lik, o da yine 12.720 TL'ler civarına düşecek.
Ve aynı zamanda öğrenciler için de 10 GB aylık internet gelecek sanırım. Peki kimler yararlanabilecek?
Evet, yüksek öğrenim öğrencileri olarak açıkladı Sayın Cumhurbaşkanı dün seçim beyannamesinde. Bunun yüksek öğrenim okuyan, yüksek lisans öğrencileri ve doktor öğrencilerini kapsayacağını düşünüyoruz. Aslında geniş bir katılım olacak. Tabi burada vergiden istisna olursa, yani Türkiye giriş fiyatlarını baz aldık. Türkiye giriş fiyatları olursa %100 yakın bir indirim var. Tabi burada Sayın Cumhurbaşkanı daha önceden de hem gençlere hem de üniversite öğrencilerine vermiş olduğu bazı fırsatlar da var. Mesela genç girişim istisnaları var. Yıllık 75.000 TL'lik istisna durumu söz konusu. Yine aynı şekilde Instagram'ır ve YouTuber'ların vergiden istisna olma durumları var. Yani hiçbir vergi mükellefiyeti olmadan, vergisiz bir şekilde beyanname vermeden işlerini yürütebiliyorlar. Bu da onun bir katkısı oldu.
Çok teşekkürler paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı Yeminli Mali Müşavir Muhammet Bayram'a çok teşekkür edip sözü size bırakalım.